Merhaba arkadaşlar. Bir tane video çekmiştim zaten bununla alakalı. Ancak gördüğüm kadarıyla satış yarın olacak ve şu an ben çektim videoyu, sabaha yayınlamaya kalmadı. Alım yaptım 0.50'den, şu an fiyatı 0.6'ya geldi, yükseldi ve yarın da bir satışı varmış. Daha önce bahsetmiştim zaten. Diğer videomu izleyebilirsiniz, nasıl stake yapılıyor, ne alınıyor, ne olduğuna dair o videomda cevapları bulabilirsiniz. Ben daha sonra şu anki projeyi anlatmak istiyorum burada. Intersol'dan ziyade Soldate'den bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu Soldate'de fazla incelemedim ancak ama burada bir ön satış gerçekleşecek. Buradan staking kısmına geldiğimizde şuraya tıklıyoruz. Yine levellerden bahsettim diğer videoda ama burada kısaca değineceğim. Level 1 4 White'dan işte White 1, White 10 havuzdan almaktan bahsediyor. Bunlar bu şekilde ilerliyor. Bunlardan bahsediliyor. Bu şekilde alabiliyoruz. Bir çift sanırım ilişki projesi. NFT'lerden bahsediliyor. Birçok şeyden bahsediliyor. Burada white paper'lar da var. Bulabilirsiniz. Bugün saat 9'da, ayın 9'u bugün, evet. 12 UTC saatte, saat işte Türkiye saatiyle 3 gibi kapanıyor. En geç bu saatte yatırmamız gerekiyor. Burada stake yapıyoruz arkadaşlar. Staking yapıyoruz. Ben stake yaptım. Şöyle Phantom'dan cüzdanımızı bağladığımız zaman ben level 1 gözüküyorum. Alım yaptım. Token zaten 0.50'den almıştım. Daha önceden biraz 0.3'ten almıştım. Az bir miktar. Şu an bu fiyata geldi. Buradan da birazcık para kazanmış olduk. İyi oldu. Tier'ları zaten göstermiştim az önce. Oradan şekilde yararlanabilirsiniz. Bu satışa katılmak istiyorsanız buradan alım yapmanız gerekiyor. Yani tokeni DexLab'dan ya da Raydium'dan almanız gerekiyor. Şuradan da Raydium'da almak istiyorsanız şurada dokümantasyon kısmı var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde diyoruz ki Isola token diyor. Raydium'a geliyoruz. Şu adres var. Şu adresi kopyalıyoruz. Sadece Isola USD Tether çalışıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bakın buradan gösteriyor. Isola diyor. Buraya geldiğimizde cüzdan açılsın. Ben size şöyle göstereyim. Buradan bakın bende Isola çıkıyor. Ben hepsini stake'e koyduğum için 0 gözüküyor. Buradan bunu seçiyoruz. Ben şimdi yine değiştireceğim. Yine hata verecek. Evet, bunu seçtim. Gördüğünüz üzere buradan havuz çıktı. Bu iki seçeneği seçmeniz gerekiyor. İlk önce buraya sol gönderin. Oradan sonra Tether US. Tether'i seçin. Sonra Isola'yla alım yapın. En az 400 adet alın. Aldıktan sonra eğer yapacaksanız yani. Daha sonra buradan Siteden stake'inizi yapın. Staking kısmına gelin. Bu şekilde katılabilirsiniz. Satışa şöyle baktığımız zaman saat o ayın 10'unda 3 PM'de bahsediliyor. Bu saatte satış olacakmış. 3'te whitelist'ler açıklanacaklarmış. Ondan sonracıma saat 3'ü 10 geçede ilk gelen ilk alır şeklinde çalışacakmış arkadaşlar. Bu şekilde alım yapabilir, bu şekilde katılabilirsiniz. Böyle de bir video çekmek istedim. Videoyu yayınladım yani videoyu çekiyorum. Çekmeden önce aldım. Çektikten sonra baktım fiyatına. Coin arttı. Şu an daha da artmış olabilir. İsterseniz şu an bir fiyatına bakalım. Şuradan bir izolaya 0.63 diyor. Ben 0.53'ten almıştım. Daha önce de 0.3'ten almıştım. İlk gördüğümde 0.18'di. Keşke o zaman hepsini alsaydım. Proje incelememiştim ilk aldığımda. Öylesine almıştım. Güzel bir proje olduğunu duydum. O şekilde almıştım. Sonra baktım böyle bir Launchpad projesiymiş, Solanium gibi iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Bu dediğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videolarda beğenirseniz sevinirim.